Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız iyiyim. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Rabbimin güzelliklerine, bendeki yaprağı güzelin çeşitlerinden bir kısmı, koleksiyonum diyeyim artık. Şöyle bir farklısı bu evimin küçük hanımefendisi, siz de biliyorsunuz, çıtır çıtır. Kibarcık bu, kibarcık. Benim minik kibarcığım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın. Hele şuna. Nasıl güzel olmuş. Bak üst yaprakları farklı. Bu yeni açan böyle farklı renkte olanlar benim evimde açtığı için bu şekil oldu arkadaşlar. Hani hava değişimi, güneş değişimi, ışık değişiminden dolayı bakın şu önceki yapraklarının farkına bakın. Şöyle göstereyim. Şu da benim evimdeki açan dalları bu şekil oldu. Rabbimin hikmetinden sual sorulmaz. Rabbimin yarattığı güzelliklere bakın. Evet şöyle bir de karşıda benim bordo yaprağı güzelim var. Ben o bordo yaprağı güzelimi de yeni ektim arkadaşlar. Şöyle mor gördüğünüz gibi küçük böyle köklendirdim suda. Ektim. Siz köklendirmeye de bilirsiniz. Öyle de ekebilirsiniz. Bir de şu şekil karşıda bir diğer var yaprağı güzel çeşidim. Bir de böyle yılbaşı çiçeğim var. Bugün yılbaşı çiçeği ve yaprağı güzeline ne vereceğim? Tabi bunlar susamış gördüğünüz gibi. Sularını vereceğim, vitaminlerini vereceğim. Bugün bunlara ben arkadaşlar çay vereceğim. Evet, çay hem yılbaşı çiçeğini coştukça coşturuyor, hem de yaprağı güzeli de coşturuyor ve üstelik de renginin değişmesini sağlıyor. Rengini daha koyulaştırıyor arkadaşlar çay. Ve toprağın ve çiçeğimizin demir vitaminini sağlıyor. Hani evinizdeki çayları, bayat çayları çöpe dökmeyin derim. Haftada bir kere veriyorum. Her gün veren arkadaşlar da varmış da ben haftada bir kere vermeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle yılbaşı çiçeğimin altına tabak koymamışım. Bunun altına bir tabak koyayım. Şimdi sulayınca suyu dışarıya akacak. Evet, bunlara çay vereceğim arkadaşlar bugün. Şöyle bir de yanında telgraf çiçeğim var. Bunu da yeni ektim ve tuttu arkadaşlar. Şöyle yakut kolyem var. Yakut kolyem de tuttu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle sarkaç bir çiçeğimiz arkadaşlar. Tabi diğer çiçeklerim de tuttu da şimdi sadece yaptığım kürden bahsedeceğim. Nasıl vereceğim ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Çiçeklerim iyice tamamen suladı. Susadı. Susadıktan sonra bu şekilde bakın yılbaşı çiçeğini de veriyorum. Şöyle göstereyim. Benim kahvaltıdan kalan çayım. Bakın verdim arkadaşlar.
Bu şekilde yılbaşı çiçeğime çayımı veriyorum. Şu küçük hanımefendiye de verelim. Bizim evimizin kibarcığı bu da. Bir de şu tarafından verelim arkadaşlar. Evet, çiçeklerime stand alacağım. Ama yeni evime taşındıktan sonra alacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki evimde yer yok. O yüzden çiçeklerim şimdilik yerde duruyor. Dura dursun. Allah izin verirse birkaç haftaya kadar yeni evimize geçeceğiz inşallah. Şöyle diğer yaprağı güzelime de vereyim. Bu şekilde arkadaşlar arada bir yaprağı güzeline ve yılbaşı çiçeğine çay verirseniz çok güzel olur. Hem rengini sağlar hem toprağın demir vitaminini sağlar. Bu sayede hem toprağınıza doğal vitamin, doğal gübre vermiş olursunuz. Hatta çay çöpünü atmayıp da bir kenarda biriktirip böyle saksıların içine birer tutam korsanız toprağınızın hava almasına sağlar arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi çayla çiçeklerimi suladım. Yılbaşı çiçeği coşturan ve yaprağı güzel coşturan arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.